Değerli izleyenler, emekliye bin T L intibak zammı geliyor diyoruz. Neden? EMEKLİLER evet epeydir sabrettiler, epeydir beklenti içinde oldular ve hak ettikleri intibaka kavuşamadılar. Ama ne var ki artık bu konuda en yüksek mevkilerle bu konuyu hem seçimsel anlamda hem ekonomik anlamda Türkiye'nin faydasına en önemli çalışma olacağı yönündeki iletimlerimize olumlu yaklaşım oldu. Emeklilerin özellikle maaş katsayılarının en düşük asgari ücrete çekilmesi ile ekonomide yaşanacak bahar havasının aslında dışarıdan oluşturulacak olan yapay katkılardan daha çok etkili olacağı ve sağlıklı ekonomik büyümenin ve toplumdaki bu ekonomik sıkışıklığa çare olacağı aşikar. Birilerinin enflasyonu çıkarır, para basmayın ve emekliye vermeyin çağrılarının aslında Türkiye'nin önünü tıkamak amaçlı olduğu aşikar. Ve yaptığımız bu çalışmayı mecliste sunulması için Ankara'da birkaç kanaldan ileteceğiz. Muhtemelen çok değerli bu konuda çok değerli siyasilerimiz var ve kendileri bunu hızla meclise getirecekler. Ekonomik kalkınmanın, ekonomik hareketliliğin piyasada destek kredisinden daha çok etki yapacağını savunan ekonomistlerin sayısı hiç de az değil. Bunları da referans ediyoruz. Artık bu konuda beklemenin veya köşesine çekilip kızan bütün emeklilerin burada bu yaptığımız çabaya destek olmalarını bekliyoruz. EMEKLİLER için makul en iyi çözümün şu anda acil bin T L'lik bir seyyanen zam veya intibak adı altında verilecek olan bir katkıdan geçtiğini düşünüyoruz. Bu sunduğumuz tabloda en düşük maaşın iki bin sekiz yüz kulvarında olması da bunun bir göstergesi. Asgari ücret taban aynen emeklide de kabul edilmeli. Daha yaşanabilir bir ortam için. Ama bana eleştiriler de gelmişti geçen senelerde, şu ifadeleri kullanan hiç de az değildi. Primleri kadar alıyorlar. Evet, ne ödediyseler onun karşılığını alıyorlar. Bu fazladan değil mi denince, evet, Türkiye sosyal bir devlettir. Türkiye zengin bir devlettir ve Türkiye her alanda büyük katkıları ve projeleri olan bir devlettir. Her şeyde büyük adımlar atan Türkiye'nin emekliye gelince mi küçük adım atmasını bekliyorsunuz demiştim. Ve bunun yanında özellikle emeklilerin primlerinin o zamanki yaş, e, enflasyonla şimdiki hissedilen sahadaki enflasyonla aynı durumda mı veya eşdeğer kuvvette miydi o durum? Bunu da tabii ki dile getirdim.
İşte ne yapacağız? Emekçinin yanında olacağız dedik ve bu çalışmayı ayrıntısal anlamda ve hükümeti de iktidar edecek çalışmayı bu zammı aldığında emeklinin evet büyük ekseriyeti çok büyük bir şekilde evet değerli kardeşlerim kimi destekleyecek? Hükümeti destekleyecek. Biz de emekçi dostu olarak burada bu işin tabii ki cazibesini, bu işin artılarını, pozitif yanını söylemekten mutluluk duyuyoruz. Çünkü adımlar atılmasını bekliyoruz. Artık somut adımlar atıldığı takdirde çok önemli bir durum gelişecek. Bir de bir anket düzenledim. Bu ankette emeklilere bu işin tabii ki olduğu takdirdeki reflekslerini gösteren. Şimdi ankete bir geçelim. Evet, anketimizde özellikle emeklilere bin T L intibak alırsanız oy verir misiniz şeklinde sorduk. Emeklilerimizin yüzde otuz beşi veririm diye yanıtladı. Evet, şu anda hangi emekliye mikrofon tutsanız özellikle pandemi ve ekonomik şartlar nedeniyle sitemleri çok fazla ve oranları gerçekten yüzde doksana yakın. Ama şimdi burada daha zammı almadan fikrine bile yüzde kırka yakın bir emekli destek oluyor. Yani bu durum eğer gerçekleştiğinde inanıyorum ki yüzde altmış beş oy veririm şeklinde olan olacak. Bu iş için partisi şuyu buyu önemli değil. Bu iş için onun tavrı, refleksi, hükümete olan katkısının yansıması. Kim olursa olsun önemli değil. Burada önemli olan emeklinin reysel gücü değerli kardeşlerim. Bunları bir bütün olarak değerlendirdiğimizde emeklinin ivedi bir şekilde hakkına kavuşması gerekiyor. Emeklinin hak ettiğini alması gerekiyor. Ve ekonomik göstergeleri ve seçimsel anlamda avantajlarını ve emeklinin sosyal ve kültürel katkıya olan etkisini de hesaba katarsak bu anketteki durum o zaman olduğunda çok daha hükümet lehine değişecek. Yani yüzde onlardan yüzde otuz beşe çıkıyor o kesimde. Evet, maaşları düşük, sitemleri çok. Demek ki bir artış söz konusu. Evet değerli izleyenlerim, yani bu yapılan zamla asgari ücretin çok altında olan bin sekiz yüz T L alan bir emekli iki bin sekiz yüz T L almaya başlayacak. bin dokuz yüz T L alan bir emekli iki bin dokuz yüz T L almaya başlayacak. iki bin T L alan bir emekli üç bin T L almaya başlayacak. iki bin iki yüz T L alan bir emekli üç bin iki yüz T L almaya başlayacak. Bakın asgari ücretin üstüne çıkıyor ve ne olursa olsun daha yaşanabilir bir ortamda bu maaşa kavuşmuş olacak. Yani avantajı bir bir açıklanıyor. Memleketin hayrına nasıl bir zam olduğunu size ayrıntılı açıklıyoruz ve bunu sunacağız. Meclise muhtemelen Bunun iktidar tarafından sunulmasını çabalamak için bu yöndeyiz. Çünkü muhalefet sunduğu zaman iktidar değil, biz iktidar kanadından ekonomiyi canlandıracak bu adımı, en büyük ilacı tabii ki sunuyoruz. Tabii ki referansımız Erbakan döneminde verilen büyük zamlar. Evet, çok da önemli bir referans var ve piyasanın o zamanki durumu, demek ki halka para vermek gerekiyor. Borç olarak değil, her ay maaş olarak. iki bin beş yüz T L alana üç bin beş yüz T L maaş olacak bu artış gerçekleştiğinde. iki bin yedi yüz T L alana, evet değerli kardeşlerim, üç bin yedi yüz T L. Bakın ne kadar fark ediyor maaşlar. Her bir maaşın çehresi değişiyor. iki bin sekiz yüz T L alana üç bin sekiz yüz T L maaş. üç bin T L alana dört bin T L maaş. üç bin iki yüz T L alana dört bin iki yüz T L maaş. üç bin beş yüz T L alana dört bin beş yüz T L maaş. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl maaşlar, nasıl artışlar. Yani maaşların çehresi değişiyor. Maaşların orantısı değişiyor. Maaşların havası değişiyor. İşte bu tahlilde yapacağımız en önemli adım, ne olursa olsun bu konuda sağduyu kaybetmeden hızlı bir şekilde bu yasanın çıkmasını sağlamak. iki bin yirmi bir yılında bununla ilgili olumlu adım atıldığında çok daha önemli ve hızlı ve güzel bir döneme geçileceğini kesinlikle ifade etmek istiyorum. Evet, güzel ve önemli bir döneme geçilmiş olacak. Diyeceğim husus, artık emeklinin tüketim alışkanlığının, özellikle yastık altı yapamayacak durumda olmasının, parayı direkt harcayacak olmasının ekonomiye faydasından bahsediyoruz. Örneğin bir iş adamı iyi niyetli veya kötü niyetli alıyor binlerce milyonlarca doları, gidiyor bir küçük işletme açıyor, sonra da bir anda kapatıyor. Yani iş adamlarının birine verdiğimiz bir rakam binlerce insana vereceğimiz fırsatın önüne geçebiliyor. Ama biz sağlıklı bir şekilde alım gücünü tetiklediğimizde, üretimi tetikleyen tüketimi çoğalttığımızda, bilinçli ve sürekli tüketimle beraber oluşan süreyen verginin, yani yığılan vergi, tüketimde oluşan süreklilik vergisinin, tabii ki bu K D V'lerin önemli bir şekilde hazinede katkı sunacağını düşünüyoruz. Böyle olunca gerçekten mutlu oluyoruz değerli izleyenlerim. Böyle olunca çok daha olumlu oluyoruz. Defe-, demek istediğim husus şu: emekli artık hak ettiğini alacak bir durumdadır. Diyecekseniz bir artış gerçekleşecekse bu sözün eşittirinin karşılığı emeklidir.
Emeklinin bu tarihten sonra artık ilgi, alaka ve önem beklediği aşikardır. Çünkü yaş ilerledikçe hepsinin bir yönde bu yönde ihtiyacı olağanüstü şekilde artmaktadır. Biz de emeklilerimiz için bu teklifleri götüreceğiz, almaya çalışacağız ve ben bu yayınlarla beraber önemli bir şekilde emeklinin asgari ücret tabanına çıkarılmasının gündeme alınacağını, çok yoğun gündem olacağını ve önemseneceğini buradan ilan etmek istiyorum. Evet değerli kardeşlerim, İnşallah başarılı ve iyi bir adım atmış olacağız. Bir dahaki programa kadar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.